Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Kemal Hakan Tekin. İstanbul Rumeli Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi İç Mimarlık Bölümü öğretim üyesiyim. Bu sene 29 Mart 4 Nisan tarihleri arasında kutlanacak olan Kütüphanecilik Haftası kapsamında sizlere hitap etmeye çalışacağım. Bugün konuşacağımız konu kütüphane nedir? Kütüphane tarihi, önemli kütüphanecilikle ilgili önemli gelişmeler, Türkiye'de kütüphaneciliğin yeri ve önemi ve bugünlere gelme aşamaları, bugünkü kütüphaneciliğimizle ilgili önemli istatistikler ve dünyanın en önemli 10 kütüphanesi hakkında özetle bilgi verip sizlerle beraber olmaya çalışacağım. Konumuza geldiğimiz zaman önce tabii kütüphaneyi tanımlamamız gerekiyor. Kütüphane nedir dediğimizde kütüphaneler bir kamu veya özel kurum tarafından ya da bireysel olarak kurulan ve desteklenen, belli bir sisteme göre düzenlenen bilgi, araştırma, kaynak ve hizmetlerin toplandığı, okuyucu ve araştırmacıların kullanımına sunulan yerlerdir. Daha geleneksel bir ifadeyle kütüphane bir kitaplar koleksiyonudur. Diğer bir ifadeyle ortak kullanım için yararlı materyallerin toplandığı yerlerdir. Kütüphaneler milattan önce 7. yüzyıldan beri var olan kuruluşlardır. Aslında kütüphanecilik tarihini yazının başlamasıyla aynı zamana getirebiliriz. İnsanoğlu ister istemez kütüphaneciliği yazının icadıyla birlikte kullanılır hale gelmiştir. Günümüz kütüphaneleri olarak adlandıracağımız çağdaş ve bilimsel araştırma kütüphaneleri ise 18. yüzyılda ortaya çıkmıştır. İlk bilimsel kütüphane 1735 yılında Almanya'da açılan Göttingen Üniversite Kütüphanesi olarak bilinmektedir. Dünyanın en eski kütüphanelerinden biri M.Ö. 7. yüzyılda Asur Devleti'nin başkenti Ninova'da kurulan Asurbanipal Kütüphanesi'dir. Kütüphane adını koruyucu kraldan almaktadır. Bilme ve kültüre önem veren Asurbanipal kendi ülkesinde yazılmış bütün eserleriyle Akatlar, Sümerler ve Babiller tarafından yazılmış binlerce eseri kurduğu bu kütüphanenin içinde toplamıştır. Milattan önce 612'de Ninova şehri Babiller ve Medler tarafından işgal edildiğinde bu kütüphanenin yakıldığını ve içindekilerin ortadan kalktığını biliyoruz. Kütüphanede bulunan yazma eserlerin bu yangından dolayı yok olduğu, ancak kil tabletlerin bu sayede fırınlanarak binlerce yıl korunduğu bilinmektedir. 19. yüzyılın ortalarında bölgede yapılan kazılar sonucunda 30 binden fazla kil tabletin varlığından bahsedilmektedir. Aralarında Gılgamış Destanı'nda yazılı olduğu tabletlerin yer aldığı bu eserler günümüzde Louvre Müzesi'nde bulunmaktadır.
Kütüphanelerin tarihi yazının varlığı kadar eskidir demiştik biraz önce. Kil tabletler çok eski devirlere ait kitap ve kütüphanecilikle ilgili bilgiler vermektedir. Bunlardan tabii ki günümüzde ışık tutacak çok önemli bilgiler edinmekteyiz. Yazılı tabletlerin korunması, saklanması için odalar teşkil edilmiş, böylece kütüphaneler oluşturulmuştur. Manastır ve tapınaklarda kütüphaneler kurulmuştur. Bilgi kaynakları arasında kil tabletler, papyrus ve parşömenler yer almaktadır. İlk özel ya da kişisel kütüphane Antik Yunan'da M.Ö. 5. yüzyılda ortaya çıkmıştır. İlk halk kütüphanesi Roma İmparatorluğu zamanında kurulmuştur. Yunan kütüphanelerinin aksine Roma kütüphanelerinde okuyucu büyük bir mekanın duvarına dizili raflarda bulunan rulolara doğrudan ulaşabiliyordu. Okuma ve kopyalama aynı mekanda yapılıyordu. Roma halk kütüphaneleri Latince ve Yunanca bölümlerden oluşuyordu. Büyük Roma hamamlarında da kütüphanelerin olduğunu biliyoruz. Bu aslında yine önemli bir bilgi olabilir. İslam dünyasına baktığımızda aynı dönemlerde Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da, İspanya'da kütüphanelerin kurulduğunu biliyoruz. Tıpkı Hristiyan manastır kütüphanelerinde olduğu gibi çoğunda rulolar halinde olduğu anlaşılan bu bilgiler kodeks veya modern bir şekli olan kağıttan yapılma kitapların da yer aldığı kaynakların yanında bulunuyordu. Örneğin Halep'te en büyük ve muhtemelen en eski cami kütüphanesi olan Sufya'da 10.000 ciltlik bir kütüphane bulunmaktaydı. İbnül Nedim bibliografik fihristinde yaklaşık 1000 yıllarında İslam dünyasında dolaşan binlerce kitaptan söz eder. Ne yazık ki modern İslam kütüphanelerinde bu antik kitaplar mevcut değil bugün maalesef. Çoğu kayıp ya da Moğollar tarafından yok edildi istila sırasında ya da sömürge döneminde Avrupa'nın çeşitli kütüphanelerine taşınmış durumdadır. Rönesans çağında insanlar Yunan ve Roma eserlerine merak sardı. Dönemin önemli kütüphanelerinin esasını teşkil eden Cosimo de Medici'nin koleksiyonu gibi birçok soylu kendi özel koleksiyonunu oluşturdu. Gutenberg'in matbaayı icat etmesinden sonra basılı kitaplar el yazmalarının yerini almaya başladı. 1600 ile 1700'lerde kütüphanelerin popülaritesi iyice arttı. Cambridge, Oxford, Paris gibi üniversiteler öğrenmeyi manastırın dışına çıkardılar ve daha seküler bir öğrenmeye yol açtılar. Charles Homer Hoskins'in Orta Çağ sonlarında Avrupa'da 80'den fazla üniversite olduğunu belirtmesi ve buraları geliştirmek için kitap ticaretinin ciddi derecede arttığını ortaya koyması dikkat çekicidir. Üniversitelerde gelişmiş ve devlet destekli koleksiyonlar ortaya çıkmaya başlamış ve bunlardan birçoğu ulusal kütüphaneye dönüşmüştür.
Ulusal kütüphaneler ya da milli kütüphaneler aslında ayrı bir araştırma konusu olması gereken önemli mekanlar hiç şüphesiz. Fransa'da ilk ulusal kütüphaneler 1368 yılında 5. Charles tarafından Louvre Sarayı'nda kraliyete ait olan kaynakların derlenmesiyle kurulmuştur. Daha 17. yüzyıldan itibaren dünyadaki kitap açısından en zengin ve en büyük kütüphanenin oluşum süreci bu şekilde başlamıştır. İlk gerçek milli kütüphane British Museum'un bir parçası olan 1753 senesinde kurulan bölümdür. Bu yeni kurum sayesinde yeni bir ulusal müze kurulmuş ve kilise veya krala ait olmayan halkın kullanımına açık nesnelerin toplanması amaçlanmıştır. 19. yüzyıldan itibaren kütüphanelerin millileşmesine ve merkezileştirmesine, yani kütüphaneler aynı merkeze bağlı milli kurumlar hale gelmesine özen gösterilmiştir. Bu yüzyılda kütüphanecilik bir meslek olmuş, bu bilimi yapacak memurlara mahsus kütüphanecilik ünvanlığı, uzmanlığı sınavlarla yapılmaya başlanmış ve bu alanda yetkili kişiler yetişmeye başlamıştır. Bir yandan kütüphaneci yetiştiren meslek okulları açılmaya başlamış. Kolombiya'da 1883 tarihinde açılan School of Library Education, Amerika'da açılan ilk kütüphanecilik okulu olarak tarihe geçmiştir. Ayrıca 1829 tarihinde Paris'te açılan arşiv okulu da kütüphanecilik mesleğinin ilk okullarından sayılır. 20. yüzyılda bilim ve teknolojinin hızlı gelişimi ve değişimi, yayın patlaması, bilgi birikimi, internet kullanımı gibi olaylar çağdaş kütüphaneciliğin bir bilim dalı olarak anılmasına ve gelişmesine sebep olmuştur. Bunun sonucunda Türkiye dahil dünyanın birçok üniversitesinde kütüphanecilik bilim dalı bölümleri bugünün adıyla bilgi ve belge yönetimi bölümleri kurulmuştur. Bugün bilgi ve belge yönetimi bölümlerinden mezun olan öğrenciler kütüphanelerde, arşivler ve dokümantasyon merkezlerinde çalışabilmektedir. Bu genel bilgilerin ardından peki ülkemizde kütüphanecilik nasıl başlamış, nasıl gelişmiştir? Bunlar üzerine birkaç şey söylemek elbette ki doğru olacaktır. Türklere ait ilk kütüphane Orta Asya'da Uygurlar döneminde kurulmuştur. Hepimizin bildiği gibi Uygurlar İslam öncesi Türk topluluklarından ilk yerleşik hayata geçen medeniyet olarak dikkat çekmektedir. Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra kurdukları devletlerden biri olan Gaznelilere ait Gazneli Mahmut'un Büyük Saray Kütüphanesi çok önemli bir mihenk taşıdır. Büyük Selçuklu Devleti döneminde başkent Merv'de cami içinde bulunan Aziziye ve Kemaliye kütüphaneleri ve Medrese-i Amidiye içinde ve Medrese-i Hatuniye içerisindeki kütüphaneler ve bunun gibi 10 tane kütüphaneden daha bahsedebiliriz bu dönemde. Nizami Mülk'ün Bağdat ve Nişabur'da kurduğu Nizamiye medreselerindeki kütüphanelere ait yazma eserler günümüze kadar korunmuştur.
Bu devrin fikir hareketlerinde önemli rol oynayan tekkelerin, özellikle de Mevlevilerin kitap koleksiyonları bulunduğu ve bunun bir gelenek olarak devam ettiğini biliyoruz. Dergahların hususi kütüphanesi ve derviş hücrelerinde de raflarında kitapların olduğundan haberdarız. Bu geleneğin Mevlana zamanında başladığı düşünülebilir. Bütün bu bilgiler Anadolu'da kitap hazırlama faaliyetlerinin ne kadar yoğun olduğunu gösteriyor. Selçuklu Devleti'nin dağılmasından sonra siyasi gücü paylaşan beyliklerde de aynı ilgi devam etmiştir. Anadolu Selçuklularında ise kütüphaneler daha çok Konya'da toplanmıştır. Bu dönemde Konya ilk Selçuklu Kütüphanesi Şemseddin Altunapa tarafından yaptırılan medresenin içinde yer almaktadır. Selçuklu dönemi kütüphanelerinden biri de 3. Alaaddin Keykubat tarafından Uluborlu'da kurulmuştur. Medresenin dışında mescitlerde de aynı zamanda kitapların bulunduğunu biliyoruz. Eflaki, Moğol istilası sırasında mescitlerde bulunan 14.000 Kur'an nüshasından bahsetmektedir. Osmanlılar döneminde medrese kütüphanelerinin ilki Osman Bey döneminde İznik'te, ikincisi ise Lala Şahin Bey döneminde Bursa'da kurulmuştur. İstanbul'un fethedilmesinden sonra kurulan medreselerin içerisinde kütüphaneler yer almaktaydı. Bunları tarihi belgelerden biliyoruz. Yazma eserlerden oluşan cami, el yazması, hadis, fıkıh ile ilgili eserler ve Kur'anlar azımsanamayacak sayıdadır. İstanbul'da Fatih, Şehzade, Eyüp Sultan, Süleymaniye, Beyazıt başta olmak üzere birçok camide, Anadolu'da da Bursa'da, Van, Kütahya, Sivas gibi kentlerde cami kütüphanelerinin olduğunu biliyoruz. 17. yüzyılda İbrahim Müteferrika'nın matbaayı bulmasıyla birçok eser Arapça ve Türkçe olarak basılmıştır. Bu ilk basılan eserler arasında haritalar da yer almaktadır. 1. Mahmut devrinde Yalova'da kağıt fabrikası kurulmuş, 3 büyük kütüphane açılmıştır. Ayasofya, Fatih ve Galatasaray kütüphaneleri ile diğer şehirlerde çok sayıda kütüphaneler bu dönemde açılmıştır. 3. Mustafa zamanında 1781'de Hamidiye Kütüphanesi kurulmuştur. Bu dönemde İstanbul ve diğer şehirlerimizde başka kütüphanelerin de varlığından söz edebiliriz. 2. Mahmut döneminde İstanbul dışında kasaba ve köylerde bile kütüphanelerin kurulduğundan bahsediyoruz. 2. Abdülhamit Han devrinde ise kütüphaneler yeniden tertip ve tanzim edilerek son şeklini almışlardır. 2. Abdülhamit Han'ın emriyle İstanbul'daki 63 kütüphanenin 40 cilde yakın fihristi yapılıp basılmıştır. Bu çalışma tam 12 yıl sürmüştür. İstanbul'dan başka diğer bazı şehir kütüphaneleri ile Osmanlı Devleti'ndeki bazı kütüphaneler tertip ve tanzim edilerek fihristleri basılmıştır. Padişah Yıldız Sarayı'nda çok zengin ve iyi düzenlenmiş modern bir kütüphane kurdurmuştur ki Yıldız Kütüphanesi burada zaten gözler önünde.
Bu dönem kütüphanelerinden <clears throat> iki tanesi hakkında birazcık daha derinlemesine bilgi verecek olursak hiç şüphesiz Topkapı Sarayı Kütüphanesi ilk sırada yer alır. Topkapı Sarayı'nda dünyanın en meşhur yazma eserleri bulunmaktadır. Osmanlıca, Arapça, Farsça gibi binlerce kitabın çoğu minyatürlü ve süslemelidir. Birçok İslam yazmalarının tek nüshaları da burada bulunmaktadır. Kütüphanede 2000 büyük hattatın levhasından meydana gelen nadide hatlar mevcuttur. Sarayın arşiv dairesinde binlerce kaynaklık belge bulunmaktadır. Bunlar bütün dünya tarihine dair vesikalardır. Yaklaşık 12 bine yakın bir yazma koleksiyonunun yer aldığı Topkapı Sarayı Müzesi Kütüphanesi koleksiyonundaki eserler sanat değeri ve paha biçilmez kıymeti yönünden Türkiye'nin en zengin kütüphanesine ve koleksiyonuna sahiptir. Buradaki eserler tezhip, minyatür, cilt ve diğer kitap sanatları yönünden de eşsiz bir hazine olmaktadır. Topkapı Sarayı'nın 3. avlusunda yer alan 3. Ahmet Kütüphanesi'ni pardo eden sizlerle buluşturuyoruz. Ali Emiri Efendi Kütüphanesi yine biraz daha yakından tanımamız gereken önemli kütüphanelerden bir tanesi. Ali Emiri Efendi'nin bağışladığı kitaplarla, buna Divan-ı Lügat-ı Türk de dahil, kurulan ve daha sonra Millet Kütüphanesi haline getirilen kütüphanede Ali Emiri'ye ait 4414 yazma, 12.127 basma eser bulunmaktadır. Diğer kitaplarla birlikte kütüphanedeki basma ve yazma eserlerin sayısı 43.000'den fazladır. Millet Yazma Eserleri Kütüphanesi bir araştırma ve ihtisas kütüphanesi olarak dizayn edilmiştir. Kütüphanede 2757 Türkçe, 3704 Arapça, 509 Farsça ve 28 farklı dilde olmak üzere 7000'e yakın yazma eser ile bir bilgi hazinesi bizleri beklemektedir. Kütüphane Feyzullah ve Ali Emiri koleksiyonu olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Ali Emiri koleksiyonunda Arapça, Türkçe, Farsça olarak üçe bölündüğünü biliyoruz. Tüm bu gelişmelerin ardından peki Cumhuriyet döneminde ne gibi gelişmeler yaşandı kütüphanecilik anlamında? Oraya da bakmamız lazım çünkü çok önemli gelişmeler var ve özellikle Atatürk'ün bu konudaki olağanüstü çabalarına tanık oluyoruz. Atatürk vatanı düşman istilasından kurtarıp Cumhuriyet hükümetini kurduktan hemen sonra Türk toplumunu her bakımdan Batı uygarlığı düzeyine çıkaracak olan devrimlerine öncelikle eğitimle başlamıştır. Çünkü o Batı uygarlığına erişmek için önce bireylerin eğitilmesi gerektiğini çok iyi biliyordu ve daha Cumhuriyet'in ilanından önce 24 Mart 1923'te yaptığı konuşmasında aynen şöyle ifade ediyor. Bir millet irfan ordusuna malik olmadıkça muharebe ve meydanlarda ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin o zaferlerin payidar neticeler vermesi ancak irfan ordusuyla kavimdir.
Eğitimde yapılacak her devrim kütüphanelere dayandırılmak zorundaydı. Bu gerçeği daha o yıllarda gören ilgililer eğitim işleriyle birlikte aynı ciddiyet ve önemli kütüphane işlerini de ele almışlardır. Milli eğitimde bir devrim yaratan ilk kanun 3 Mart 1924 tarihli Tevhid-i Tedrisat Kanunu'dur. Yani öğretimin birleştirilmesi. Bu kanuna daha önce Evkaf nezaretine bağlı olan okul, medrese ve kütüphaneler maarif vekaletine bağlanmıştır. 1927 yılında çıkartılan tekke ve zaviye türbelerin kapatılmasına dair kanun ile buralarda bulunan kitaplar kütüphanelere devredilmiştir. Bu suretle kütüphaneler tarihimizde yeni bir dönem başlamıştır. Hars Dairesi Müdürü Doktor Hamit Zübeyir Koşay'ın kütüphanelerimizin genel durumu hakkında 1925 yılında, yani Cumhuriyet'in ilanından hemen sonra hazırladığı rapor kütüphaneciliğimizin adeta anıtsal bir belgesi sayılabilir. Çok çarpıcı rakamlar burada karşımıza çıkıyor. Koşay'ın raporunda 1925 yılında Türkiye Cumhuriyeti'ni teşkil eden 64 il 395 ilçeden 45 il merkezi ve 366 ilçede kütüphane bulunmamaktadır. Bu çok çarpıcı bir rakamsal zincir. Yani ancak 19 il ve 29 ilçemizde kütüphane bulunmaktadır Cumhuriyet'in ilk yıllarında. İstanbul kütüphanelerinde yüz binlerce kitap bulunmasına karşın Anadolu'da en çok 60-70 bin cilt kitap bulunuyor ve bu açığın bir şekilde kapatılması gerekiyordu. Doktor Koşay'ın raporunda kütüphaneler alanında yapılması gerekenler maddeler halinde belirtilmiştir. Buna göre yazma ve eski basma eserlerin yurt dışına kaçırılmaması için tedbirler alınmalıdır. Çeşitli dünya kütüphaneleri ile mübadeleler yapılarak koleksiyonlar zenginleştirilmelidir. Kütüphanecilik tekniği bilen elemanlar yetiştirilmeli, Darülfünunlarda kütüphanecilik bölümleri oluşmalıdır. Bir devlet kütüphanesi yani milli kütüphane oluşturulmalı, halk kütüphanesi bulunmayan illerde kütüphaneler açılmalı, İlçe ve bucaklarda açılacak bu kütüphaneler eğitici amaçlarla yönetilmelidir. Bunlara bağlı gezici kütüphaneler de olmalıdır. Bu 5 maddelik rapor aslında kütüphaneciliğimizin hala belli başlı sorunlarını teşkil etmektedir ve güncelliğini korumaktadır. 1924 yılında Atatürk'ün emriyle Yıldız Sarayı Kütüphanesi İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'ne nakledilir ve diğer fakülte kitaplıklarındaki kitapların toplanmasıyla bir merkez üniversite kütüphanesi kurulur. Cumhuriyet döneminin kütüphanecilik alanındaki en önemli hizmetlerinden biri de Atatürk'ün 1924 yılındaki emriyle hazırlanan basma yazı ve resimleri derleme kanunudur.
Bu kanun hazırlanıp yayınlandıktan sonra kanun gereğince basılan her eserden 5 nüsha devlete verilmesi zorunludur. Bu surette kanunun yayılmasıyla beraber artık Türkiye'de neler basıldığını tam olarak bilebiliyoruz. Bu şekilde her basılan eserden 5 tane devlete verilmesi ve bunlardan bir tanesinin en az Milli Kütüphanemiz için korunması kararı Milli Kütüphanemizin de artık ortaya çıkması için gerekli girişimlerin yoğunlaştığı anlamına gelmekteydi. Ancak 16 yıl sonra modern kütüphaneciliğimizin kurucusu merhum Adnan Ötüken'in yorulmak bilmez çabalarıyla Milli Kütüphanemiz kurulmuş ve bugünlere gelebilmiştir. Gerçekten Adnan Ötüken bu konuda çok insanüstü çabalar sarf etmiştir. Bunu tarihi verilerden çok rahat bir şekilde çıkarabiliyoruz. 1950 yılında Milli Kütüphane Kanunu çıkınca çeşitli ülkelere staj yapmak üzere gönderilen kütüphaneciler yurda döndüklerinde Adnan Ötüken'in başkanlığında bir komisyon teşkil ederek Türk kütüphanelerinde uygulanmak üzere Türk kütüphaneleri için bibliografik künyelerin tespitine başlamışlardır. Daha sonra Adnan Ötüken'in şahsi teşebbüsüyle 1942 yılında Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi bünyesinde açılan iki devreli kurslarla artık modern kütüphanecilik anlayışı ve bu anlayışta kütüphanecilerin yetişmesi mümkün olabilmiştir. Tüm bu verilerin ardından günümüze gelecek olursak özetle acaba güncel durum nedir? Ona bir bakmak gerekirse Türkiye İstatistik Kurumu kütüphane istatistiklerini açıklamıştır. Buna göre Türkiye'de 32.411 kütüphane bulunmaktadır. Bunlardan birisi Milli Kütüphane, 1182'si halk, 610'u üniversite, 30.618'i örgün ve yaygın eğitim kurumu kütüphanesi olmak üzere 32.411 kütüphaneyi görebiliyoruz. Milli Kütüphane'deki kitap sayısı 1,5 milyona yaklaşmış durumdadır. Bunu da sevinçle karşılamak lazım. Halk kütüphanelerine kayıtlı üye sayısı 3.955.000, 4.000'e dayanmış bir halk kütüphanesine üye sayısının olması çok önemli bir rakam. Üniversitelere baktığımız zaman 126'sı devlet, 72'si vakıf üniversitesi olmak üzere 198 üniversitemizde kütüphane mevcuttur. Kütüphane sayısı geçen yıla göre %2 artarak 610 olmuştur. Üniversite kütüphanelerindeki kitap sayısı 17.945.383 olarak açıklanmıştır.
Resmi okul, özel okul, kurs kütüphanelerini kapsayan örgün ve yaygın kütüphanelerin sayısı geçen yıla göre %3.1 artarak 30.618 olduğunu biliyoruz. Ve konuşmamızın sonunda dünyanın en büyük 10 kütüphanesi gerek mimarisiyle, gerek etnik yapısıyla, gerek içerdiği sayısız bilgi ve belgeyle dikkat çeken 10 kütüphaneyi sizlere tanıtmaya çalışacağım. Tabii ki bulundukları ülkelerin önemli kültürel ve turistik merkezi de aynı zamanda olan bu özel kütüphaneler barındırdıkları zengin bilgi kaynaklarının yanı sıra mimari yapılarıyla da farklı sosyal gruptan insanları kendilerine çekmeye devam etmektedir. Dünyanın en büyük 10 kütüphanesi arasında Amerika, İngiltere, Kanada, Rusya, Japonya, Fransa, Çin ve İspanya ev sahipliği yapıyor. Amerika Kongre Kütüphanesi dünyanın birinci kütüphanesi olarak literatürde yerini alıyor. Kitap ve kitap rafı sayısı bakımından dünyanın en büyüğü kabul edilen Library of Congress 1800'de Kongre tarafından kuruldu. Kongre Kütüphanesi 164 milyon esere ev sahipliği yapıyor. Bunlar arasında 38 milyon kitap, 70 milyon el yazması, 3.6 milyon kayıt, 14 milyon fotoğraf ve daha niceleri. Günde ortalama 14 bin yeni parçanın eklendiği kütüphaneye mevcut binalar yetmiyor. Bu nedenle Maryland ve Virginia eyaletlerindeki ek binalara da sayısız kitap kanalize ediliyor. İkinci sırada dünyanın ikinci büyük kütüphanesi olarak bilinen The British Library, İngiliz kütüphanesi karşımıza çıkıyor. 150 milyondan fazla eseri barındıran bir koleksiyona sahip bu kütüphanede gerçekten 8 milyon parçalık pul koleksiyonunun bile olması çok dikkat çekici. Bunun yanında el yazmalar, haritalar, gazeteler, dergi nüshaları, çizimler, müzik notaları, ses kayıtları bile mevcut. Ayrıca bu kütüphanedeki eserler arasında dünyanın basılı ilk yayını olarak kabul edilen Diamond Sutra ve ressam Leonardo da Vinci'nin not defterlerinin de varlığı dikkat çekici. Kanada Ulusal Kütüphanesi dünya literatüründeki bir diğer önemli kaynak, mekan. Kanada'nın doğrudan Birleşik Krallık yönetiminde olduğu 1872'de Dominion Arşivleri adıyla kurulan Resim Arşiv Dairesi 1912'de Kanada Kamu Arşivleri adını almıştır. 54 milyon parçalık koleksiyona ev sahipliği yapan yeni kurumun misyonu şimdiki ve gelecek kuşaklar için Kanada'nın belge mirasının korunması olarak tarif edilmektedir. New York Halk Kütüphanesi Amerika'nın en büyük ikinci, dünyanın en büyük dördüncü kütüphanesi olması unvanıyla karşımıza çıkıyor. New York Halk Kütüphanesi, New York Public Library arşivinde 50 milyondan fazla kitap, DVD ve CD'den oluşan zengin bir koleksiyon yer almaktadır.
Rusya Devlet Kütüphanesi, özellikle de dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu özel kütüphaneler, dünyanın en önemli kütüphaneleri bulundukları ülkelerin klasik mimari özgün yapılarını da muhafaza edecek şekilde meydana getirilmiş, onarılmış olması çok dikkat çekici. Rusya Devlet Kütüphanesi, National Library of Russia, 43 milyon parça kitap, arşiv ve malzemesiyle dünya literatüründe yer alıyor. Rusça dışında 247 farklı dilde belge içeren kütüphane 1862 yılında kapılarını açmıştır. Japonya Ulusal Meclis Kütüphanesi 1890'da kurulan Japon İmparatorluk Meclisi'nin farklı kameralarına ait iki kütüphane ile kurulmuştur. Kapının girişinde "Hakikat özgürleştirir" yazması dikkat çekmektedir ve 41 milyondan fazla eser barındırdığı bilinmektedir. Fransa Ulusal Kütüphanesi, French National Library, 40 milyondan fazla eserle dünyanın en büyük kütüphaneleri arasında yer alıyor. 5000'e yakın antik Yunan el yazmasına ev sahipliği yapan kütüphane bu alanda dünyanın en önde gelen başvuru kaynağı konumunda. Aynı zamanda dünyanın en büyük ortaçağ ve modern dönem el yazmaları koleksiyonuna da ev sahipliği yapıyor. Rusya'dan bir temsilci daha var dünyanın ilk 10 kütüphanesinde. Bu da Rusya Ulusal Kütüphanesi. Rusya'nın St. Petersburg kentinde bulunan bu kütüphane 36 milyondan fazla esere ev sahipliği yapıyor. Avrupa dillerindeki temel eserleri içeren 420 bin parçalık koleksiyon 19. yüzyıldaki Rus aydınlanmasına da zemin hazırlamıştır. Çin Milli Kütüphanesi 115 farklı dilde 35 milyonu aşkın kitap, yazıt ve tarihi koleksiyondan oluşmaktadır ve her yıl 5 milyonu aşkın ziyaretçiyi ağırlamaktadır. Ve son olarak İspanya Ulusal Kütüphanesi. 33 milyondan fazla eserin bulunduğu İspanya Ulusal Kütüphanesi, dünyanın en çok konuşulan dillerinden İspanyolcanın ve Latin Amerika'dan Hint Okyanusu'na kadar uzanan geniş coğrafyanın el yazmalarına, basılı eserlerine ve diğer türden kayıtlarına ev sahipliği yapmaktadır. Sonuç olarak kütüphanecilik insanların yazıyı bulmasından itibaren izinin sürülebileceği çok önemli, çok özel ve aydınlatmanın sembolü olan kurumlardır. Kitapları sadece bünyesinde barındırmıyor, insanları da geliştirip günümüze hazırlayan en önemli mekanlardır. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.